Bugün size Osmanlı mutfağının en sevilen lezzetlerinden birini yapıyorum. Beğendili köfte. Kremamsı beğendinin üzerine yerleşen çıtır köftelerle mükemmel bir tabak hazırlayacağız. Hadi hemen başlayalım. Beğendi için malzemeler: dört adet büyük boy patlıcan, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı tereyağı, üç su bardağı süt, elli gram rendelenmiş kaşar peyniri, yarım çay kaşığı tuz, çeyrek çay kaşığı taze çekilmiş tane karabiber. Köfte harcı için beş yüz gram orta yağlı kıyma, dana döş kuzu karışık, bir adet küçük boy kuru soğan rendelenmiş, bir kahve fincanı galeta unu, bir adet yumurta, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon. Köfte malzemelerini bir kabın içine koyun. beş yüz gram orta yağlı kıyma, dana döş kuzu karışık, bir adet küçük boy kuru soğan rendelenmiş, bir kahve fincanı galeta unu, bir adet yumurta, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon ve bütün malzemeler birbirine iyice karışıncaya kadar yoğurun. Yoğurduğunuz köfteyi buzdolabında bir saat bekletin ve çıkardıktan sonra yuvarlak ince şekil verin. Bir tavaya yarım su bardağı yağ dökün ve yağı kızdırın. Isınmış olan yağda köfteleri önlü arkalı kızartın. Beğendili köfte için patlıcanları yıkayın ve sonrasında kurulayın. Daha sonra iki yüz derece kızdırdığınız fırında patlıcanları közleyin. Patlıcanı fırından çıkarttıktan sonra kabuklarını soyun ve bıçak ile püre haline getirin. Tavaya önce yağı, daha sonra unu koyarak kavurun. Az az sütü ilave ederek ve sürekli karıştırarak iki dakika kadar gibi pişirin. Ardından daha önceden hazırlamış olduğunuz patlıcan püresini de tavaya ekleyin ve isteğe göre baharat ekleyin. Kıvamına gelene kadar pişirin. Hazırlamış olduğunuz patlıcan beğendiği yassı bir tabağa alın ve üzerine köfteleri yerleştirin. Köftenin yağından üzerine gezdirin ve servise hazır hale getirin. A I Mutfak ile en güzel ve pratik yemek tariflerini sanata dönüştürmek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.